Bilim insanları Peru'da kırk üç milyon yıl öncesine ait dört bacaklı balina fosili buldu. Gezgin balina adı verilen fosilin bacaklarıyla hem yüzüp hem de karada yürüyebildiği düşünülüyor. Yani kısaca değinmek gerekirse timsah benzeri bir hayvan diyebiliriz. Peru'da kırk üç milyon yıl öncesine ait dört bacaklı, ayakları perdeli ve toynaklı balina fosili bulunması arkeoloji dünyasını oldukça derinden sarstı. Paleontologlar deniz memelisinin bedeninin dört metre uzunluğunda olduğuna ve bacaklarıyla hem yüzüp hem de karada yürüyebildiğine inanıyor. Vücut ağırlığını taşıyan dört bacakları ve kuvvetli kuyruğuyla bu yarı su balinası aynı zamanda su samuruna ve kunduza da benzetiliyor. Araştırmacılar bulunan fosilin balinaların gelişimini ve nasıl yayıldıklarına ışık tutabileceğine inanıyor. Araştırmaya katılan Belçika Doğa Bilimleri Kraliyet Enstitüsü'nde görevli bilim insanı Oliver Lambert, bu Hindistan ve Pakistan dışında dört ayaklı balinalar için bulunan en bütünlüklü örnek dedi. Balina fosili Peru'nun Pasifik kıyısına bir kilometre mesafede Media Luna plajındaki deniz sedimentinde bulundu. Bilim insanları fosilin Peru'da bulunmasının ilginç olduğunu düşünüyor. Balinalar vücutları suya daha dayanıklı hale gelince Kuzey Afrika ve birçok fosilin bulunduğu Kuzey Amerika'ya göç etti. Bilim insanlarının bu son keşfi ilk balinaların Güney Amerika'ya göç ettiklerini işaret ediyor. Londra Doğal Tarih Müzesi'ndeki eski balina araştırmacısı Travis Park, balinalar fosil için kazı çalışmalarını Peru, Fransa, İtalya, Hollanda ve Belçika'dan paleontolojistlerden oluşan uluslararası bir ekip yürüttü. Bilim insanları bulunan fosile Pasifik'e ulaşmayı başaran gezgin balina anlamına gelen Progecetus pacificus adını verdi.